Evet arkadaşlar, herkese de merhaba. Bugün sizlere tamir ettiğim ve çalıştırdığım ve küçük arızalarını çözdüğüm Bluetooth hoparlör kartını ve kabloları göstereceğim ve değiştirdiğim bataryasını ve değiştirdiğim ses hoparlör kablolarını göstereceğim. Gördüğünüz gibi bu önceki eski lehimli olan ince kötü kablolar, yanmış olan. Bu da aşırı derece şişmiş, bombe olmuş, bombe yapmış bataryası, üstünde lehimli gelen olan bataryası, orijinal olan. Ne kadar orijinal onu da bilemeyiz. Her neyse. Bu da benim takacağım olan yeni bataryası. Bu biraz şişik ama bunda sıkıntı olmaz. Şarj olur. Yani bu aynı voltaj, aynı amperajda bir bataryalar arkadaşlar. Ve ben burada ne yaptım onu da göstereyim size arkadaşlar. Bu benim bozuk bir tabletin bataryası. Bu tablet komple ölüydü. Bunu ben şokladım. Sonra bunu dolabın üzerinde dışarıda bayağı bir gün beklettim. İçindeki voltaj deşarj olsun, bitsin diye. Ve voltajımız normal dönmüş, bitmiş, deşarj olmuş. Ve her neyse, bunu bir videoda anlatacağım ben arkadaşlar, çektiğim zaman. Her neyse, videomuza devam edelim, anlatımımıza. Bu arıza olan şu şu kart arıza olan Bluetooth kartıydı. Şarj almıyordu. Baya bir cızırtılı ses çıkarıyordu ama şimdi hafif incecik cızırtılı ses çıkarır ve burada bir sorunu var. Şuradaki zener diyotta. Şöyle gösterelim. Şu Ee, şu siyah buton olduğu yerdeki kırmızı zener diyot arızalı gibi. Buraya dokunuyoruz. Anten görev görüyor. Ve bu arızayı da çözeceğim ben. Bu arızaları çözdüğüm gibi arkadaşlar. Bunun ne sorunu vardı? Bu bataryası şişikti. Şarj almıyordu. Batarya zayıf diyordu. Yani doğru düzgün ses çıkmıyordu. Cihaz kendini ka- otomatik kapatıyordu. Sonra bunlar kopuktu. Kırıktı. Lehim yerlerinden ve hoparlör güzel iletmiyordu sesi. Ben de kablolarını değiştirdim. Elimdeki kalın elektrik kablosuyla değiştirdim ve kart üzerine bu elektrik kablolarını lehimledim elimde olan ve bu şokladığım tablet bataryasını buraya lehimledim ve cihaz şöyle çalışıyor. Göstereyim size arkadaşlar. Sadece bu sesini size dinleteceğim. Başka bir şey dinletmeyeceğim. Çünkü teliften dolayı müzik de açmayacağız. Gördüğünüz gibi gördüğünüz gibi sesi duydunuz arkadaşlar.
Bluetooth mode.
İngilizce şey söylüyor. Bizim alakası yok. Her neyse. Cihazımızın bu L E D'i çalışıyor. Cihazımızın Bluetooth'u her şey çalışıyor ama dediğim gibi buradaki anten arızası yüzünden radyosu hiç çekmiyor. Onu da çözeceğim. İnşallah elimdeki malzemelerle. Arkadaşlar. Dediğim gibi böyle bu L E D ışık bu bataryasıyla böyle sabit yanıp sönmüyordu. Ben de bataryasını iptal ettim, değiştirdim yani. Bu ses kabloları da güzel sesi iletmiyordu. Bunları da iptal ettim, değiştirdim. Elimdeki elektrik kablosuyla. Çünkü ne olur ne olmaz patlar çatlardı bu cihaz. Entegresi de sağlam, ısınmıyor hiç. Isınsaydı ben şunu anlardım. Bu arızada büyük bir arıza var ve ben bunu çözemem derdim. Ama öyle bir arıza yokmuş. Bunun arızası bataryası dolmuyormuş. Sonra hoparlörü iletmiyormuş. Onları çözdük. Bu kablo ve bataryaları değiştirerek arkadaşlar. Çünkü bunları ben takılı durdursaydım bir de şarja taksaydım bu batarya daha çok şişecekti ve en sonunda patlayacaktı. Alev çıkacaktı. Ben yaralanacaktım ya da vesaire elektrik atacaktı. Vesaire vesaire.
Yani olaylar olacaktı. Ben de öyle bir arıza olmasın, sorun olmasın diye bu bataryasını iptal ettim. Kendimi korudum. Güvenceye aldım. Ve dedim ki bu arızalı olan bir tabletin bataryası. Ölüydü bu komple. Ve ben bunu şokladım. Sonra bataryanın yerine denemelik için bu tablet bataryasını lehimledim, buraya taktım. Lehimledim. Buradaki veri yolu kopmuştu bu bataryanın kablosu yüzünden. Ben de hiç uğraşmadan buradaki veri yollarını kazıdım ve buraya lehim yaptım. Şimdi cihaz çalışıyor hiçbir sorunsuz. Sadece anten arızası var. Onu da çözeceğiz. Arkadaşlar Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle zamanla. Şu anlık bazı ee, şeylerimiz kısıtlı. Onun için biraz videolarımız yavaş yüklenecek, atılacak, çekilecek. Yapacak çare yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bir de şunu diyeceğim. Abonelerim düşüyor. Bana destek olun. Kanalıma abone olun. Tüm bildirimleri açın. Videolarımı beğenin. Yayınlarımızı beğenin. Ve yorumlar yapın. Sonra da bu videolar devamlı gelmeye gelecektir. Başka bir lafım yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu ben teyzemden aldım bu hoparlörü. Sinema ses sisteminin hoparlörü bu. Bunları ben normal bilgisayar hoparlörüme bağlayacağım bir şekilde. Bunları çalıştıracağım. Şimdi denemelik için, bunun sesini denemek için bu kabloda kabloyu da denemek için, Bluetooth cihazını da denemek için bu sinema ses sisteminin hoparlörünü bağladım, taktım. Sadece denemelik için. O da çalışıyor. Nihayetinde sorunsuz bir şekilde. Hiçbir arızası da yok. Sadece anten arızası var. Onu da zamanla çözeceğiz. Elimizdeki, elimizdeki kısıtlamalar çözünce arkadaşlar. Şu anlık beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi izlemeler. Dediğim gibi kanalıma abone olun. Bana destek olun. Videolarımızı beğenin. Yayınlarımızı beğenin. Ve yayınlarımızda olmaya devam edecektir. Bizi izlemeye devam ediniz. İyi izlemeler arkadaşlar. İyi geceler.